Merhaba, bu dersimizde Edit düzen menüsünden bahsedeceğiz. Öncelikle neler var? O, bizim yoğun olarak kullandığımız hangi menülerimiz var? Onlardan bahsedelim. Undo yani geriye al menümüz var, ileriye al menümüz var, kes, kopyala, yapıştır, üstüne yapıştır komutlarımız var. Ayrıca Illustrator programının ayarlarının yapıldığı Preferences komutumuz burada. Edit menüsüne e, detaylı olarak başlamadan önce e, kısa yollardan bahsetmek istiyorum. Tasarım programlarında e, her defasında menülere gidip e, komutu vermekten ziyade e, kısa yollarla komutu anında hızlı bir şekilde vermek mümkündür. Bu nedenle Kontrol, Shift ve Alt tuşları yardımıyla yanına bir harf atayarak kısa yol tuşlarımızla bazı komutları verebiliyoruz. Bizim de çok kullandığımız komutları ezberlememizde fayda var. Bundan sonra e, yoğun kullandığımız kısa yol tuşlarını önce söyleyip daha sonra da bunları menüye hiç gitmeden uygulamaya geçeceğiz. Mesela e, geriye al tuşumuz her defasında bir hamle olmak üzere tuşumuzun kısa yolu nedir? Kontrol Z yani geriye al. Her defasında bir hamle almak üzere, e, şeklinde devam edebiliriz. Ya e, yirmi, otuz, kırk ne kadar geriye almak istersek bunun tercihini bir, iki veya biz yapabiliriz. Burada bir sınırlama yoktur. Yaptığımız çalışmaları geriye aldık ama beğenmedik. Yaptıklarımızı tekrar e, ileriye doğru devam etmek istiyoruz. Bunun için kullandığımız tuşumuz da Kontrol Shift Z. Şimdi burada bir takibini yapalım. Şöyle çalışmamızı biraz değiştirdik. Kontrol Z ile bakınız geriye alabiliriz. Ama biz değişiklikler yapmıştık. Onu beğendik. İleriye almak istiyoruz. Kontrol Shift Z tuşunu kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi Kontrol Shift Z ile ileriye almamız mümkün oldu. Geriye ve ileriye alma işlemlerini gördükten sonra kes, kopyala, yapıştır ve üstüne yapıştır komutlarından bahsedelim. Kes, kısa yol tuşumuz kontrol X, kopyala, kontrol C, paste, yapıştır, kontrol V, paste in front, üstüne yapıştır, kontrol F'dir. Yapıştırla üstüne yapıştırın farkı nedir? Yapıştır dediğimizde, kopyala, yapıştır dediğimizde e, bilgisayar kendine göre belirlediği bir açıyla e, çalışmamızın üstüne değil, çalışma alanında başka bir yere yapıştırma işlemini gerçekleştirir.
Üstüne yapıştır dediğimizde de kontrol F komutuyla çalışmamızın bizzat üstüne e, kopyasını yapıştırır. Bunun avantajı nedir? Yatay ve dikey düzlemde kopyayı taşıma şansına sahip oluruz. Şimdi buradan çalışmamızı seçtik. Ee, ne diyoruz? kontrol X diyoruz. Bakın kontrol X komutunu verdiğimiz zaman e, çalışmamızın kesilmesini gerçekleştirmiş olduk. Yine kontrol C komutuyla çalışmamızı kopyalıyoruz. kontrol V ile gördüğünüz gibi bir kopyasını aldık. Ama birebir çalışmamızın üstüne değil, belli açıda sola, sola doğru kaydırarak kopyalama işlemini gerçekleştirdi. Şimdi kopyayı ben silmek istiyorum. Ne, hangi komutu kullanabilirim? kontrol X komutunu. Son komutumuz olan üstüne yapıştırma komutunu uygulayalım. Neydi? kontrol C ile kopyasını alıyorduk. Şu an kopyasını aldık. kontrol F ile kontrol F ile üstüne kopyalama, yapıştırma işlemini gerçekleştirdik. Şu an göründüğü gibi hiçbir değişiklik yok. Ancak yana doğru kopyayı çekersek, şöyle yana doğru çekelim. Gördüğünüz gibi çalışmamızın birebir üstüne e, kopyayı almış bulunuyor. Peki şimdi fazla olan kopyayı nasıl silebilirim? kontrol X komutuyla silebilirim. Dersimiz bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.